Hala, her konuşmamızda yere göğe sığdıramadığın Yiğit Kozan o adam mı? Eşkıya gibi.
Şşş kız sus. Koskoca beyefendiye eşkıya denir mi? Yiğit Bey ekmek kapımız bizim. Hmm, söylemediğini bırakmadın adama.
Az bile yaptım.
Vallahi nasıl bakacağız Aytül Hanım'ın yüzüne? Hadi neyse toparlan da bir teşekkür etmeye gidelim. Ay ben daha sana sarılmadım bile.
Asıl abim ne dedi öyle? Allah'ın cezası Kozan çiftliği mi dedi?
Pek bir dilli düdük. Ama güzel de yani. Böyle havalı bir şey. Yani kaç yıllık emektarımız diye insanlık edip aldınız ama inşallah burnumuzdan gelmez Aytül Hanım.
Burası Kozan Çiftliği. Burada herkes haddini bilir. Bilmeyen de öğrenir.
Aman kızım aman. Aytül Hanım'ın gazabını üstümüze çekmeyelim. O buranın büyük hanımı. Hem Yiğit Bey'in anne yarısı, hem teyzesi, hem kay...
Hem?
Hem memi yok. Sen hanım hanımcık ol yeter, hadi. Aytül Hanım, yeğenim Nur. Kusura bakmayın çok mahcubuz, öyle gürültü patırtıyla geldi ama... bir elinizi öpüp özür dilesin. Hadi kızım.
Lüzum yok. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hafize, kızın üstüne doğru düzgün bir şeyler giydir. Yakası bağrı açık dolanmasın böyle ortalık yerde.
Kusura bakmayın Aytül Hanım. Yeğeninizden kurtulmaya çalışırken düğmem koptu.
Kızım cevap verilir mi Aytül Hanım'a? Başıma iş mi açacaksın sen benim? Hadi yürü mutfağa.
Keyiflisin.
Keyifliyim. Ama geç kaldım, çıkmam lazım.
Yoğun olacaksın belli. Akşam yemeğine bekleyelim mi seni?
Yok, beklemeyin. Geç gelirim ben.
Bütün gün şirkette mi olacaksın?
Evet.
Belki bir fırsat bulursan ziyarete gideriz diyordum ama.
Mert nerede?
Odasında. Cezalı. İlkokul çağına gelmiş bir çocuk öyle başına buyruk olmaz. İlk yarı yılı raporlu geçirdi zaten. Okul yüzü görmedi. İyice şımardı. Başımıza çıktı. Her Allah'ın günü başka bir yaramazlık. Bak sakın yüz verme. Sen yüz verince hiç söz dinlemiyor.
Tamam. Ben konuşacağım onunla.
Tamam. Mert. Mert! Bak şuna, bak şuna.
E ne oluyor burada? Ne gürültü?
Hii, baba sen de mi vardın?
Ya ben de vardım. Ne oluyor burada?
Ne olacak? Beyimiz yine tuzak kurmuş.
Belli. Ya yavrum bıkmadın mı anneannenin cezalarından? Vallahi ben bıktım, sen bıkmadın ya.
Bıktım ama.
Ha bıktın ama ne? Bıktın ama devam ediyorsun. Gel bakayım. Gel hop. Yavrum bak, efendi ol, tamam mı? Kızıyorum ama.
Ben siz kızın diye değil, annem kızsın diye yapıyorum. Benim yaramazlık yaptığımı görürse kızmaya gelir diye yapıyorum.
Niye şimdi böyle söylüyorsun? Bak, bak bana. Yaramazlık yok, tamam mı? Efendi olacaksın. Böyle şeyler de söyleme. Erkek sözü ver.
Erkek sözü.
Tamam.
Dur, resmini almadın. Bu kocaman olan sensin. Bu melek olan da annem. Kanatları kocaman. İki kanat çırpıp bize geri gelmiş.
Erkek sözü verdin. Unutma.
Şurada bir gölet var, görüyor musun? Sonra bak şu arkada da ahırlar var. Bir ineklerimizle koyunlarımız eksik anlayacağın.
Çok güzel. Bizim oralar gibi. Babam görse çok severdi.
Ya tam da bizim oralar gibi. İstanbul'da ama hayatın dışında. Neyse hafta sonu gelsin seni götürürüz gerçek İstanbul'a. Bak annemler gibi bir kere kapanırsan bu çiftliğe ondan sonra İstanbul'da yaşıyorum deme yani.
Sen sıkılmışsın.
Vallahi Yiğit Bey olmasaydı sıkıntıdan patlardım. Ben onunla çalışıyorum biliyorsun. Kozanlar'da. Böyle kocaman bir plazada. Ah, Levent'in merkezinde. Medeniyetin göbeğinde yani.
Ben kullanacağım.
Ne ters adam.
Canı sıkılmış belli ki.
Yazık sana. Ne zordur bu adamla çalışmak.
Yiğit Bey için dünyanın en kolay insanı diyemem. Ama hayatımdaki en büyük şans. Tek şans Yiğit Bey'le çalışmak. Bambaşkadır o.
Kendini beğenmiş bir para babasına benziyor.
Sen öyle şansı doğmuşlardan zannetme onu. O şansını kendi yaratmış. Söke söke almış bir adam. Yavaş yavaş tek başına tırmanmış zirveye. Kimseye eyvallah yok. Anasız babasız kök salmış koca İstanbul'a. Kim bilir şu an sahip olduğu servet o zaman döktüğü terin yanında ne ki? Büyük adam Yiğit Bey. Çok büyük adam. E insan bu kadar büyüyünce sertleşiyor da tabii. İçi başka, dışı başka. Sert, katı. Hatta senin de dediğin gibi bazen kaba. Ama içi bambaşka. Oğlunun yanında bambaşka.
Oğlu var demek. Allah karısına sabır versin. O kıvırcık saçlı kadın mıydı karısı?
Ama yok be, o cadı şeyin. Abisi Cahit Bey var ya, onun karısı işte.